Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Panda Kız Nursema. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben buralara yeni geldim ve yeni bir YouTube kanalı açtım. Ee, mesela sevdiğim oyunlar Adopt Me, güzellik yarışması, Survivor gibi oyunları severim ben. Arkadaşlar ilk videom olduğu için destek olmanızı rica ederim. Evet, bugün arkadaşlar Fashion Faomus oynayacağız ve ha? Evet arkadaşlar, o şekilde arkadaşlar Fashion Faomus oynayacağız işte. Ama yani normal Türkçesi güzellik yarışması. Evet, Ece Naz diye bir kız var. Arkadaşlar ne bekliyoruz biz? Neyse arkadaşlar, oyuna girdiğimizde sizlerle buluşuyorum. Evet. Niye video durmuyor? Ay durduramadım. Çünkü. Evet arkadaşlar, videoya devam ettim ve şu anda insanlar göre ben yokum çünkü ben onlar giyinirken gelmiştim. Bunu beğenmedim tarzını. İki hak ediyor bence. Bana göre iki. Ahmet Kralı. İyi yazmış ama olsun. Ahmet Kralı diye. E, bu, bu ne? Ee, yok bir, bir hak ediyor arkadaşlar. Üzgünüm. Erkek olduğu için herhalde anlamıyor. La Soli sıfır dokuz geliyor. Hmm. Bunu beğendim biraz. Normal bir şey. dört bence. dört veriyorum ben buna. Ne böyle şey üstü ve kanatları uymuş ona. Üf. Evet, şu an birinci seçiliyor. Bakalım kim. Dediğim gibi bu güzeldi. Şu koronavirüs maskesi takanı tanımıyorum. Onu görmedim yani. Zaten tanımıyorum da. Görmedim. Evet. Hı hı. Arkadaşlar otuz saniye var. otuz saniye bekletmek istemiyorum. O yüzden hadi videoyu durduruyorum. Arkadaşlar get ready dedi, başlıyoruz oyuna.
Ay ne yapıyorsun? Kadın beni ezdi geçti. Her neyse. Arkadaşlar şu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar ben sevdim ama şöyle bir sıkıntı var. Şimdi vücut yerine gideceğim. Şimdi ben ha şu. Ben bunu arıyordum ben. Bak. Evet. Hmm. Çok kısa bir şey. Evet arkadaşlar. Burada da elbiseler var. Nasıl bir şey? Aha, sevmedim, Japonlu gibi oldum. Hatta Japon elbisesiydi galiba. Şöyle bir elbise var. Şöyle şöyle. Ben şunu sevdim biraz sanki. Ama şu da hoş bir şey. Yok, pismiş. Şu da var. Hmm. Arkadaşlar ben şunu alacağım. Şunu alacağım. Evet. Altına şu pantolonu mu giysem? Ben şu beyazını da giyeceğim. Tamam. Şöyle. Ben şu, hatta şunu giyeceğim yerine. Üç daha çok yakışır. Şimdi saç alacağız. Şu kısa saçı sevdim. Hoş bir şey şimdi. Boyayalım. Hayır, hayır, hayır. Hiçbirini beğenmiyorum. Şu hoş bir şey, bir renk bakar mısın? Ben şuradan falan almıyorum genellikle. Şuradan önceden alıyordum. Artık şu kutudan alıyorum çoğunlukla. Mesela hmm, şu nasıl bir şey? Bebek gibi oldu. Niye böyle? Şu hoş. Şu daha güzel sanki. Evet, bunu alıyorum. Karşıya geçiyorum.
Hmm. Ne taksam arkadaşlar? Şu nasıl bir şey? Hoş. Tamam taktım. Bir de şöyle siyah bir şey yapsak hoş olur bence. Evet arkadaşlar, bizim işimiz tamamdır bence. Evet, çok güzel oldu. Yani hoş olduk. Şimdi bekleme yerine geçmek istiyorum. Veya gezinelim. Erkeklerde şunlar var. Şöyle şeyler. Bakın. Şöyle değişik şeyler var. Kızlarda zaten gördüğünüz üzere ışıklar kapanmak üzere. Çünkü saniye azalıyor. Bakın. Işıklar kapanmış, saniye azaldığı için. Aa, ben geçince ışıklar açıldı. Niye? Ha. Evet arkadaşlar. Ben geliyorum. Evet, ben geldim. Embelango diye bir var. Arkadaşlar üç üç veriyorum. Yüzü hariç her şeyini güzel yapmış bence. üç hak ediyor. Bu da güzel ama iki vermek istiyorum. Hoş bir şey, tatlış. Bu da beş olsun. Sevdim. Sıradaki geliyor. Merye, Merve Berin diye bir, yani şimdi üstüne kanatı mantıksız olmuş. üç verin. üç verdim. iki puan kırdım.
Allah be.
Tövbe yarabbim. Neyse. Yani güzel olmuş. Vücudu hariç dört veriyorum. Ay şöyle. Ama güzel olmuş vücudu hariç tabii. Şimdi birinci seçilecek. Ama nasıl? Nasıl sonuncu oldum ya? Şu ağlayacağım ya. Ben buna beş vermiştim zaten değil mi sanki? Ne? Arkadaşlar şaka gibi. Nasıl sonuncu oluyorum ben? Of neyse. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi buralarda yeniyim. Lütfen bana destek çıkmaya devam edin. Yorum yazın. Des ay, destek diyorum. Yorum yazın, like atın, abone olun. Sizleri çok seviyorum. Çok çok video atmaya çalışacağım. O zaman el sallayalım mı? Ay güldüm. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum.